Ne oldu? Geldim de başım göğe mi erdi? Yok. Bakın incin top oynuyor. İşten çıktım, eve gidiyorum. Ya gerçekten her gün düşünüyorum, değdi mi?
Allah Allah. Şu an bu benim acayip çok...
Çok ilgincime gitti şu anda.
Sen nereden çıktın lan?
Havası desen hava değil. Soğuk, hep soğuk. Yazın Temmuz boyunca yağmur yağdı. Gerçekten şok oldum.
Yalan söylüyor. Ayda yılda bir güneş görüyoruz yani.
Hani ne oldu geldik de dereleri kokar.
Yalan söylüyor, kokmuyor. İzmir'le karıştırma.
Para desen para biriktiremiyorum. Yok, birikmiyor ki değerli olsun. Hani yok abim, gidiyor bu para. Bu para bir şekilde gidiyor. Kalmıyor yani.
Türkiye'den Almanya'ya geliyorsun ve para biriktiremiyorsun. O zaman sıkıntı Almanya'da değil sende. Türkiye'den Almanya'ya gelen üç ayda ev alıyor, araba alıyor.
Ne, Türkler zaten burada en büyük düşman Türk yani. Burada sana Türk, ya hemşeri hemşeri gurbette öper diyorlar ya, o hesap yani zaten burada. Türklerden uzak duracaksın.
Almanya'da yaşayan Türklerden beklentin ne? Türkiye'den Almanya'ya geldiğinde havalimanına kırmızı halı mı sersinler sana? Seni davullu zurnalı mı karşılasınlar? Bence bu kardeşimizin en büyük sorunu domuz eti yememesi.
Öncelikle ben bir mutfakçıyım ve her gün domuz etiyle haşır neşir olmak durumundayım. Tabii bu yemem.
Aa yemiş. O zaman sen nasıl alışamadın Almanya'ya? Veya niye yapamıyorsun Almanya'da? Niye bu kadar şikayetçisin anlamış değilim. Tövbeler olsun. Hani çıtır çıtır yemişim bilmiyorum. Domuzun sağ bacağı sizin tayfa helal diyor. Bence senin bir danışmana ihtiyacın var. Bu konularda Met Meltem veya Tülay Hanım'a danışabilirsin. Ama Türkiye'dekiler genellikle çalışmak istemiyor. Ne bileyim böyle kolayına kaçmaya çalışıyorlar. Yattığı yerden para kazanmaya çalışıyorlar. Şimdi ön yargılı bir insan değilim. Sen öyle olmuyor olabilirsin.
Ben çalışmak istemiyorum. Yani Türkiye'de de çalışıyordum. Fakirdim. Almanya'ya geldim. Almanya'da çalışıyorum. Gene fakirim. Yok, yapamayacağım. Çalışamayacağım. Ben yatarak para kazanmak istiyorum ama
Aa, sen de çalışmak istemiyorsun, yattığın yerde para kazanmak istiyorsun. Yani istiyorsan tabii ki yattığın yerden de çalışabilirsin. Yani duyuyoruz etraftan giyilmiş çorap, giyilmiş don falan satanlar. Sen aslında Almanya için idealsin. Ben dışarıda video çektiğim zaman niye böyle mütevazi oluyorum? Yok, ara sıra ben arabadan yapmam lazım çünkü arabadan daha iyi kayıyorum. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.